Yanımda her zaman olduğu gibi sevgili Ali Kerim Öner yer alıyor. Evet, şimdi yerini aldı. Evet, ben Hasan Mustan, karşılaşmayı birlikte anlatacağız. İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Gol pozisyonunda attı şutu. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Maçın henüz ilk dakikaları, çok erken bir gol oldu. Kaleyi karşısına aldığında kaleciyi titreten bir oyuncu, hele hele ki teke tek pozisyonda artık rakip için çok geç, klas bir gole imza attı. İlk dakikalarda ilk gol geldi. Savunmanın arasına pas düşündü. Baktı kaleye. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Mücadelenin on beş dakikasını ardımızda bıraktık. Çok uzaktan kaleye. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Tabii düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı.
Pası aldı. Kaleye baktı. Kaleye bir vuruş. Kaleci çıktı, bir yumruk ve uzaklaştırdı tehlikeyi.
Net pozisyonu harcadı.
Orta. Gelişine. İbrahim. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Maçın otuz dakikalık bölümü geride kaldı. Etrafına bakıyor. Kaleye! Klas bir müdahale orada ve tehlike geçti. Atak sonuçsuz. Güzel düşündü. Sonuç çıkmadı.
Pozisyondan gol çıkmadı belki ama hızlı bir kontratak nasıl yapılır sorusuna adeta ders olarak izletilebilecek bir örnek verdiler. Savunma, topu kazanma ve hızlı oyuncularla seri olarak dikine çıkma. Bu takım bunu iyi yapıyor zaten.
Ara pası. Koşarken ayaklarını görebilmek imkansız. Çimler resmen ağladı. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. Evet, ilk yarı bir sıfır sona erdi.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Bu arada bir faulü tespit etti hakem, serbest vuruş. İleri oynadı. Faulü tespit etti karşılaşmanın hakemi. Şöyle bir göz attı içeriye. Pas istemişti, şimdi aldı. Tam kalecinin üzerine vurdu ve file bekçisi şutun gol olmasına izin vermedi.
Fizik olarak hala güçlüler. Enerjileri de yüksek ama gol yollarında daha etkili olmaları lazım. Bir yenilgi daha taraftarı üzer.
İşte düdük geldi ve doksan dakika sona erdi değerli izleyiciler. Evet, bizden bugünlük bu kadar değerli izleyiciler. Hepinize mutlu günler diliyoruz.
Ali Kerim Hocam ve ben Hasan Mustan yerlerimizi aldık. Mücadele birazdan başlayacak. Koltuklarında bu müthiş mücadeleyi bekleyen ve bizleri izleyen tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Herkese merhabalar.
Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. İbrahim. Şık paslar. Atak devam ediyor. Ama kaptılar topu. Cılız vuruş, top rakipte kaldı. İbrahim. Uzaktan. Çok yakından kaçtı. Enfes bir vuruş yaptı. Az farkla kaçtı gol.
O bölgelerden vurmayı sever ama bu kez olmadı.
Evet, şans da lazım tabii. Çok iyi girdi içeriye. Çok süratli. Ortası kale sahasına. Orta kalecinin eldivenlerinde mıknatıs gibi çekti topu adeta kaleci. Bu arada düdük faul için serbest vuruş kazandılar. İlk yarıda otuz dakika geride kaldı. İkili mücadelede hamlesi topa değil. Hakemin kararı bu yönde ve faul. Kart çıkacak. Evet, sarı çıktı.
Orta! Sert bir kafa. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Topla ilerliyor. Uzun bir pas. Beraberlik devam ederken ilk yarıda son beş dakikalık zamanın kaldığını görüyoruz. Topun oyunda olmadığı zamanı ekleyecek mi hakem, az sonra göreceğiz. Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye. Ortası içeriye doğru. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. İlk yarıyı bitiren düdük geldi. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? İleriye uzun bir top. Pas geçmedi. Şimdi bir orta. Yardımcısının uyarısını dikkate alıyor hakem ve karar offside. Üstünlüğü ele geçirme planları offside'a düştü. Boş bölgeye kenara verdi pası. Uzaklaştırma denemesi cılız oldu biraz. İbrahim. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Kenarda bir hareketlilik var. Evet, bir oyuncu değişikliği olacak. Bir orta ceza sahasına. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi.
yetmiş beş dakikalık zamanı geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. Orta pozisyonu. Orta mı yapacak? Hayır, şut! Atamadı golü, inanılır gibi değil. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Pas istemişti, şimdi aldı.
Hadi hadi zaman kalmadı. Artık nereden denk gelirse oradan vurmaları lazım kaleye.
Gol pozisyonu. Oo, direkten döndü. Direkt on ikinci adam oldu birden ve gol gelmedi. İnanılır gibi değil. Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor. Pas için boşluk arıyor. Attı şutu. Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Maç berabere bitti ancak açık söylemek gerekirse son ana kadar nefeslerimizi kesen bir mücadele oldu.
Mikrofonlarımız açık, gözlerimiz, kulaklarımız açık. Müthiş mücadele bizleri bekliyor. Merhabalar Ali Kerim Hocam.
Herkese merhabalar.
doksan dakikalık heyecan ilk düdükle başladı. Top taç çizgisini geçiyor. Şimdi atış kullanılacak. Uzun vuruş ileriye doğru. Top kaybı. İbrahim sakladı topu, kimse alamadı. Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Çok çok sert bir vuruş yaptı gerçekten o mesafeden ama top sonradan yükseklik kazandı. Üst direğin üzerinden tribünlere gitti. Tabi rüzgarın da etkisi var.
Gol şansı doğabilir. Orta kalecinin eldivenlerinde bitti. İleriye uzun bir top. Müthiş süratli bir oyuncu. Şut şansı olabilir. Kaleci kurtardı, top boşta kaldı. Adeta solo yaptı ama vuruş sonrasında gol gelmedi. Pas için boşluk arıyor. Evet, otuzuncu dakikayı gösteriyor skor tabelası. Korner etkisi yaratabilecek bir taç atışı gelebilir oradan. Bir kez daha etkili bir mesafeden taç kazandılar. Fantastik bir vuruş. Az biraz yüksek oldu vuruşu ve üstten kale arkası reklam panolarına gitti top.
yüzde yüz gol pozisyonunda zoru başardı.
Çok sert bir müdahale ve frikik.
Ceza sahasını ortaladı. Fakat yardımcının bayrağını dikkate alıyor hakem ve offside kararı verdi. Öne geçme fırsatı yakalamışlardı ama karar doğru tabii. Dışarı gitti top. Taç kullanılacak. Güzel pas. Yaptı ortayı. Sert bir kafa. Güzel bir vuruş ama girmedi kaleye.
Sadece doldur boşaltla ya da boş alan yaratarak bir sonuca varamazsınız. Takım olarak çıkmaları lazım.
Aradan bir pas düşüncesi. Şut açısı yakaladı. Şimdi ortaladı. Ve düdükle birlikte ilk yarı sona eriyor. İlk yarı golsüz geçildi. Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Topla birlikte süratli. Yerden uzattı ortayı. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Faulü verdi hakem. Topla ilgisi olmadığı görüşünde hareketin. Pas isabetsiz. Dikine uzun bir top. Geçmedi. Son yarım saatlik bölüme giriyoruz. Çok iyi kullandı kanadı. Ama savunma girdi araya, orta etkisiz. Ortası ceza sahasına. Orta etkili değil. yetmiş beş dakikalık zaman geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. İyi gördü boşluğu.
Şu pozisyon galibiyet için belki de son şanstı. Ancak hala son vuruşlarda sorun var.
İbrahim. Gol pozisyonunda. Vuruş. Atak olumlu bir sonla bitmedi. Evet, maçın normal süresinin bitmesine beş dakikalık bir zaman kaldı. Tabi uzatma dakikaları da olacak. Henüz gol yok ancak kalan sürede her şey olabilir. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Pas istemişti, şimdi aldı. Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve doksan dakikaya son noktayı koyuyor. Evet, maçtan gol sesi yükselmedi. Zaten çok